Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik kitabı 123, 124, 125 ve 126. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri. Hacer Hanım bir karpuzu 8 eş dilime ayırdı. Dilimlerden bir tanesini Elif'e, iki tanesini de Özgür'e verdi. Özgür'e verilen karpuz dilimlerinin tüm dilimlerin kaçta kaçı olduğunu söyleyiniz. Elif 8'de 1, Özgür 8'de 2. 8'de 1 artı 8'de 2 eşittir 8'de 3. Aşağıda modellenen işlemlerin matematik cümlelerini yazınız. 6'da 1 artı 6'da 2 eşittir 6'da 3. 1 tam 12'de 5 artı 12'de 4 eşittir 1 tam 12'de 9. 1 tam 15'te 5 artı 1 tam 15'te 7 eşittir 2 tam 15'te 12. 20'de 13 eksi 20'de 10 eşittir 20'de 3. 1 tam 10 bölü 6 eksi 10'da 7 eşittir 10'da 9. 1 tam 7'de 5 eksi 1 tam 7'de 3 eşittir 7'de 2. Aşağıdaki işlemleri yapınız. 5'te 1 artı 5'te 3 eşittir 5'te 4. 11'de 3 artı 11'de 5 eşittir 11'de 8. 7'de 13 artı 7'de 2 eşittir 7'de 15. 13'te 25 artı 13'te 7 eşittir 13'te 212. 9'da 32 artı 9'da 44 eşittir 9'da 76. 8'de 17 eksi 8'de 13 eşittir 8'de 4. 7'de 5 eksi 7'de 3 eşittir 7'de 2. 9'da 13 eksi 9'da 5 eşittir 9'da 8. 15'te 10 eksi 10'da 12 eşittir 10'da 3. 6'da 35 eksi 6'da 13 eşittir 6'da 22. 11'de 14 eksi 11'de 13 eşittir 11'de 51. 3'te 62 eksi 3'te 21 eşittir 3'te 41. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.